Dikkat! Herkese merhaba arkadaşlar. Korkunç filmlere ya da korku videolarına falan bakacağız. Jumpscare açtım bilerek.
Daha da korkalım diye.
Umarım bilmiyorum. Ben Cemil Cem, kanalıma adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Sesi fullledim. Buradaki ses de full. Hadi başlayalım. Oğlum bu ses ne ya? Böyle başlanır mı ya kardeşim? Evet, hanımefendi uyuyor şu an. E ben konuşarak tabii kendimi bir tık daha korkutmamaya çalışıyorum. Bu ne ya? Garip bir ses çıkıyor. Ben uyurken böyle bir ses çıksa var ya. Aha, bir de böyle bir şey görsem altıma sıçarım zaten. Al sopayı al. Ha, ışığı açtı. Ha, rüya görmüşsün abla. Hadi geri yat. Ya da kaç evden kaç. Evden kaç bence. Ben olsam evden kaçardım böyle bir durum. Kitap okuyor lan, oha mı? Vay be, kitap okuyan kaldım. Tabii ki de var ya, bir sürü kitap okuyan insan tanıyorum. Evet. Alttan bizi mi izliyor lan o? Abla hala kaçmadın evden. O canavarı gördün ve hala evde duruyorsun ha. Büyük cesaret vallahi. Onun üst. Eline kalem aldı la. Oha. Abone olmayı unutma. Bunu da videonun başına koydum. Bay bay. Oha oğlum ya. Böyle bir şey yaşadığını düşünsene, ne yaparsın amına koyayım. Kaç abla, kaç kaç kaç, yandan tık. Şuraya kaçacak. Şuradan şu şekilde odadan. Orada bir şey var mı? Bir şey yok işte ya, tamam. Oh be ablamla çık artık, yeter yani. Şu evden kaç artık ya. Tırnakları da yaptırmış reis. Aha.
Bu ne oğlum ya? Bak buna uygulayacağınız tarifi size gösteriyorum arkadaşlar. Bak. Bunu yapacağım böyle, böyle Osmanlı tokadı gibi ama şamar niteliği. Böyle. Aman koyayım. Don't look at your phone. Telefondan bakmayı bırakma. Telefondan bakmayı kesme gibi bir şey galiba. Yağmur, gök gürültüsü. Oğlum bu nasıl gök gürültüsü ya? Korkuyoruz ya. Ablamız Japonik. Bu ne oğlum? Bu neye gülüyor lan? Deniyor mu bu? Video mu çekiyor kendini, anlamadım.
Josh is here.
Josh buradaymış.
I'm leaving. Babe. Babe.
Kadın kendinde değil galiba ya, anlamadım.
Babe. Hello. Are you okay?
Ha zaten filmin ismi de telefondan bakmayı kesme ya.
<sighs> Yeah, yeah, sorry.
Well, I'm leaving.
Have a safe trip.
But remember, we're gonna be totally off-grid. You're gonna be able to survive without me for two weeks?
<sighs> I'll try.
Love you.
Love you too.
Bana bak. Aman tanrım. Aha telefon kapandı. Aha, aha şimdi hayatı bitti bunun. Evet bir şeyler oluyor şu an, anlamıyorum. Telefona yine bildirim geldi. Bu ne oğlum, nasıl bakıyor lan? Tövbe bismillah. Acaba neye bakıyor ya? Aşırı merak ettim.
Babe. I'm back.
Oha! İki hafta mı geçmiş? Yuh, yuh. İki haftaya geri döneceğim dedi.
Unbelievable.
Incredible.
Ne olmuş oğlum buna ya? Tövbe estağfurullah. Evet, şimdi üçüncü filmimize geçiyoruz. Üçüncü filmimize geçiyoruz. İsim Teletubbies. Teletubbies, hadi bakalım. Bu ne oğlum ya? Tövbe tövbe ya. Çok korkutucu oğlum, bu ne ya? Oha. Lan. Odada mı gördüm lan onu? Abim kaç. Abim durma, topukla vallahi kaç. O ne oğlum? Kalbim yerine çıkacak, nasıl bir filmler, nasıl bir gerilimdir kanka vallahi var ya. Evet, son olarak on dakikalık jumpscare videoları var, TikTok'tan alınmış falan filan, hadi bakalım. Bu ne oğlum? What?
Sarah
Allah kahretmesin, ben de beni korkutmaz sanmıştım ya.
started sleepwalking again. It's been years. She keeps saying that a man
Oğlum yazık lan, annen ağlıyor, gidip baksana.
side supposed to wake them up, right?
Yazık lan. Sesi kıstım biraz, ölmemek için sesi kıstım arkadaşlar.
What the hell?
Ananı. Kahvede içiyorum ya şu an. Oğlum harbi kalp krizi falan geçirmeyek ha. <laughs> Evet.
O ne oğlum? Kaç kaç kaç. Evi ne koyayım kaç. Evi satar.
Oh my.
Sesi kıstım ya, korkmuyorum artık. Sesi bir tık açayım ya, heyecanı kaçıyor. Evet. Böyle bekliyorum şu an. Şöyle bekliyorum.
What the hell?
Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu deniyor ya? Abimiz yok oldu vallahi.
I think Sarah is sleepwalking.
Uyur gezer.
But she's really starting to freak me out. She's been standing at the window for like thirty
Oğlum kız bak altımıza sıçacağız, git şuradan. Video çekme ya. Abim çık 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 evden kaç.
No! Wake up!
Onun At home. Hemen bir kahve alayım. Bura bir koy tokadı. Yürüyor lan. Bu, git vur şuna bir tane, bir yumruğu koy bayılsın bu ya. Bu ne oğlum? Dayı sana bıçak almış. Sana git bir şey al eline ya. Mal gibi izleme ya. Öldün işte gerizekalısın. Yatak odamdan saat üçte sesler mi geliyor diyor. Öyle bir şey diyor. Ha sopayı almış bak, görüyor musun? Vur lan bir tane kafasına. Bayılır zaten. Sopa almış bir de. Beyzbol sopası almış yapacak. Şu beyzbol sopasıyla bir koysa var ya. Beynini sular. Abi çıkıp gitsene evden. Baya kıllı mıllı bir şeytan gibi bir şeydi galiba.
What in the hell?
O ne oğlum?
The road is so narrow, I don't think I can turn around.
Bu ne oğlum? Hı hı. Palyaçoları var ya. Amına koyayım. Oh. Nabzımız bir beş yüze gelip geri geldi. Ne oluyor lan? Aha kız odada yok ya da çocuk, bilmiyorum. Ne yazıyor? Aç diyor. Ananı sikeyim, açma onu, açma onu. No p
Mm-mm. Mm-mm.
Yanda.
Mm-mm.
Ses kastım ama. Beni korkutamadı. <laughs> Twerk atıyor sandım vallahi poşetin içinden ya. Aha.
Kaç kaç kaç. Oo, bas arabaya git lan, bas. Heh. Oh.
Do you hear that?
O iki kişisiniz oğlum ya. Dövün şunları.
Should we go look in the attic?
Tövbe bismillah. Bu ne oğlum ya? Ne oluyor lan?
The hell? It's the middle of...
Evimin dışından bir ses bak. Biri dışarıdan basıyor, basma sikerim seni. Köpek niye avlıyor ya? Acaba kim gelmiş bakalım. Şöyle bakalım, dışarıda kimse yok. Solda da kimse yok. Yani kimse yok ya dayı. Hemen kaçmalıyım bence bu durumda. Ben böyle bir şey yaşasam direkt kaçardım mesela ya. Yani çocuk basabilecek bir durumda değil zaten burada yani. Çocuklar basıp kaçmış olamaz. Abim kaçabilirsin mesela. Kaç. Arkana bakmadan koş mesela. En iyi çözüm olabilir yani. Hala burada mesela sağa sola bakıyor eşek gibi yani. Bu kadar da mal olunmaz yani şimdi.
Scared Bailey, too.
beş saniye sonra ölecek bak. Ölecek şimdi. Şimdi ölecek. Tam olarak şu an ölecek. O ne oğlum? Kapıyı kilitledi eşek ya. Git bıçak bıçak bir şey al bari lan, en azından ölme amına koyayım. Devamı yokmuş. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Natalone. Ne oluyor?
God.
Uy, sese bak ne kadar iğrenç ya.
God.
Dayı kapat şunu amına koyayım ha. Evet. Aha ışıklar gitti. Abo. Açılmasın o ışıklar. Bakmak istemiyorum. Ka- Kameraya bakayım biraz.
Who's in here?
Kendime bakayım. Oh. Sesi fullleyek birazcık. Sesi fullledim şu an, kendimi duymuyorum.
Uh, what do you want?
Ya yedik. Olan bize olacak şimdi. Saat on bir elli dokuz. Neden kapım açık falan bir şey demiş. Şey demiş. Şimdi.
What do you want from me?
Bu ne oğlum lan?
Please just leave me alone.
Bugün bir Ocak. Şimdi görüşürüz demiş. Arkadaşlar bu video çok yorucu bir videoydu. Ben yoruldum vallahi. <laughs> Simsiyah bir kahve içiyorum, size gösterebilir miyim bilmiyorum da içine bak. İçtiğim kahve simsiyah. Bu arada bardağımın rengine bak.
İşi bize bırak.
Kalp çarpıntısı yap. Evet, beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bu arada size de söyleyeyim, samimi izleyenler, kardeşim, dostuz. Şu an bu video bittikten sonra direkt korku oyunu indirdim. Onu oynayacağım ama onu bundan bir sonraki gün atmayacağım tabii ki de. Bunu üç dört gün sonra atacağım. Neden? Çünkü aynı iki gün üst üste korku videosu olmaz. Neyse, beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kafamın olduğu yerden buradan kanala, buradan sonra çekip videolarıma değilsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone veya şuradan abone olmayı unutma. Video içinde yine söylemeyi unuttum. Her zaman video içinde söylemeyi unutuyorum. Abone olmayı unutma. Bunu da videonun başına koydum. Bay bay.